Dur lan. Ha merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar.
Tamam yeter.
Bugün kart tanıtım.
Kart.
Şöyle arkasını göster.
Benim kartlarım.
Hayır, hepimizin. Değil mi?
Değil mi? Ortak değil mi?
Evet.
Ortak.
Evet.
Evet, şöyle başlayalım tanıtmaya. Yavaştan. Arkadaşlar okula gireceğiz. Tam güzel tanıtacağız. Orada bir oda var. Oraya koyalım.
Kedimiz çıkmamış, çok özür dileriz.
Kedimiz çıkmamış.
Video bitmiş, kapanmış bir anda. Kapanık gözükmüyordu bizde. Onu ayarladık.
Evet arkadaşlar.
İnşallah bir daha olmaz.
Evet olmaz. İnşallah bir daha aksilik olmazsa güzel geçeceğiz.
Yapacağız. Ve bugün maalesef 5 like bile geçemedik 3 videodan.
Arkadaşlar kart.
Bu eve 5 like olunca gireceğiz ilerideki eve.
Ama gireriz ya. Girelim bence.
Hayır ya oğlum.
Ama arkadaşlar çok merak
Hadi siz arkadaşlar 3
Lan biz kamyon getirmedik. Ben atlayacaktım.
Ama kamyon niye dedin?
3 like. Arkadaşlar kamyonu eve götürmüştük bir önceki bölümde. Kaldı evde, getirmeyi unuttuk.
Evet işte o yüzden.
Ama gelin kartları başlayalım tanıtmaya. Arkadaşlar burada Umut Bozok var. Trabzonspor'dan bir oyuncumuz. Türk.
Tanıt iyisini falan.
Eurosu 5, güç 73, yaş 26.
72 değil mi oğlum güç?
Güç 72 pardon arkadaşlar. Yaşı 26.
Çekelim.
Mücadele 79, hız 80, boy 1.78. Evet arkadaşlar Umut Bozok'umuz böyleydi.
Arkasını göster. Bir de yine de.
Arkası da böyle.
Uzunmuş biraz.
Dur, puanı kaç?
10.
1714.
Evet arkadaşlar tekrar bir Umut Bozok'umuz var. Bunu geçirmek istiyorum.
Çünkü aynısı.
Arkadaşlar Luan Peres. Fenerbahçelilere gelsin bu. Stoper Luan Peres Fenerbahçe.
Brezilyalı adamımız.
Öncelikle hemen güç 77.
Milyon euro kaç?
Göster Umut kamerada. Milyon eurosu 6, yaş 28, boy 1.90, hız 73. Arkadaşlar 0 numara 71 falan stoper.
Bu abimiz de iyiymiş. Bu abi de iyi.
Bu da iyi. Ve Galatasaray'la buraya geçsin. Fatih Terim.
Şey
Evet.
Bu eski hali.
dedektörümüz.
Ya bu eski hali.
Umut güzel gösterir misin? Kameramansın sen.
Bu eski hali arkadaşlar.
Arkadaşlar milyon eurosu yazmıyor.
Çünkü eski hali. Bir de futbolu bıraktı.
Evet. Güç 79. Yaş 69.
Dedektörümüzdür.
Mücadelesi 84. Hızı 80. Boy 1.72. Bu kartımız da böyleydi arkadaşlar.
Arkası.
Fatih Terim dedektörümüzdü galiba.
Arkası da aynı zaten.
Aynı şekilde 1758 puan.
Galiba
Evet arkadaşlar tekrardan bir Umut Bozok çıktı. Ve arkadaşlar tekrardan Fenerliler buraya gelsin. Arda Gülerler sevenler bir like atsın.
Bir de abone olsun.
Evet. Arkadaşlar milyon eurosu 9 milyon euro.
Güç 73.
Kendisi altın kart.
Tamam evet, altın kart. Güç 73, yaş 17. Mücadelesi 88, hızı 89, boyu 1.76. Evet, Türk oyuncumuz Arda Güler Fenerbahçe takımından 1743.
Şöyle.
Ama Umut Bozan'ınki 1714.
1700.
Arda Güler daha iyi yani.
Evet, arkasını göstermedim.
Evet. Bu hangi takım? Napoli'den bir oyuncumuz. Güç 85. Milyon eurosu 70 milyon.
Hangi takım?
Yaşı erken.
Yaşı genç daha 24.
Takım.
Takımı Napoli ya. Victor Osimhen.
Lan ne Napoli.
Boyu 1.86, hızı 83. Evet arkadaşlar, kartımız böyleydi.
Bu arada ülkesini tanıtmadın.
Ülkesi Nijerya. Arkadaşlar ben ülkeyi daha yeni görüyorum ilk kez. Değişik bir ülkeymiş. Neyse koydum gene.
Evet. Ben de yeni gördüm.
Yok ben gördüm. Ben gördüm. Ben gördüm.
Evet, Real Madrid'den bir oyuncumuz. Toni Kroos.
Türk müydü bu?
Arkadaşlar söyleyemiyorum şeylerini. Yani İngilizce pek iyi değil. Bunları koyma. Değil. Evet. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Evet.
Elmas kart.
Elmas kart. Neyse arkadaşlar, bunu en son tanıtalım. En sona koyalım.
Arkadaşlar videoyu...
Arda Güler'i tanıtmıştık galiba.
Evet.
Yine bir Fenerli.
AJ.
Yine bir Fenerli. Joao Pedro. Arkadaşlar milyon eurosu 12 bayağı güzel yüksekmiş biraz.
Sonuçta ben bile o
Güç 77. Yaş 30. Mücadele 83.
hız.
Arkadaşlar Beşiktaşlı kartımız da var.
Hız 78. Boy 1.84.
Dur, Deniz bir şey demek istiyormuş.
Beşiktaşlı kartımız da var. Beşiktaş yok sanıp kapatmayın. Beşiktaşlı da çıkacak vardı.
Arkadaşlar hangi takımları tutuyorsanız yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, Joao Pedro'yu koydum. Ve sıradaki kartımız Aston Villa'lı. Hemen yorumlara yazın. Hemen hemen hızlı hızlı. 10 saniyemiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Neyi?
Arjantinli bir kalecimiz Emiliano Martinez. Tanıyanlar yoruma. Tanıyorum abi yazsın.
Dünya Kupası'nda oynadılar.
Eurosu 28 milyon euro. Güç 94, yaş 30, mücadele 90, hız 68, boy 1.95. Boyu bayağı uzun çıktı.
Oo.
Evet, bunu koyalım arkadaşlar. Arjantin Aston Villa'lı bir takımda. Bakın bak, Emiliano Martinez'in altında Aston Villa yazıyor. Oradan altın eldiven yazıyor.
Altın eldiven yazıyor.
Yan tarafına elmas kartının hemen karşı tarafında. Ve Türk oyuncumuz geliyor. Beşiktaşlı. Beşiktaşlı ayağa kalksın hemen.
Beşiktaşlıyım.
<laughs> Ayağa kalktı.
Arkadaşlar Beşiktaşlıyım ben. Neyse arkadaşlar oturun.
Hayır, ben GS.
Neyse. Artık oturabilirsiniz arkadaşlar. Gökhan Zan.
Hatay grubu.
2005 yılı Beşiktaş. Nostalji kart. Gökhan Zan. O gücü bayağı yüksek yalnız.
Arkadaşlar ben Galatasaray.
1918. Güzel.
Hatay grubu.
Arkadaşlar milyon eurosu 2 milyon. Güç 92, yaş 24, mücadele 82, hız 84, boy 1.92. Hatay'ın gururu. Gökhan Zan. Evet, 82'lik bir oyuncumuz bu da. Şöyle bunu da koyduk. Ve geliyor.
Deniz bir şey demek istiyormuş.
Yok bir şey demiyormuş arkadaşlar Deniz. Karşınızda arkadaşlar Zidane. 10 numara. Milyon eurosu yazmıyor. Yaşı bayağı 50 yaşında tabii.
Çünkü bıraktı.
Güç 92, mücadele 97, hız 90, boy 1.85. Bu kartımız da.
Efsane kartımız.
Evet, efsane kart yazıyor bu arada bakın.
Fransız.
Efsane kart.
Hangi takımda?
Ve Fransız.
Ve Fransa takımı yazmıyor.
Dur arkadaşlar,
Bakın takımını bilenler yoruma dur.
108 milli maç.
Takımını gösterdim.
Şöyle horoz gibi bir şey var.
Horoz gibi bir şey var. Neyse tanımıyorum.
Arkadaşlar burada bir şey yazıyor. 108 milli maç, 13 gol.
Evet, olabilir. Onu gösterdim.
Ha, o çünkü o takımındaki işte.
13 gol.
Arkadaşlar Fatih Terim'i göstermiştim galiba. Onu geçiyorum.
Evet.
Galatasaraylılar ayağa kalksın.
Kalktım arkadaşlar.
Ana Galatasaray.
Neyse oturun. Evet arkadaşlar Galatasaray'a otursun. Lütfen. Kartları göster, şuraya gösterir misin? Geliyor, hazır mısınız arkadaşlar? Juan Mata. Sevenler yoruma.
Ben.
Seviyorum, seviyorum yazsınlar.
Evet şöyle.
Evet.
Oynadığı takımı bilmeyen yoktur.
Burada ne var? Ne var burada?
Galatasaray.
Galatasaray. Evet. İspanyalı bir oyuncu. Bunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şöyle şeylerini gösteriyor Umut Kameramanımız. Şöyle koydum buraya. Beşiktaşlılar ayağa kalksın.
Ya kalkma yeter abi.
Neyse. <laughs> Oturun. Bir daha demeyeceğim size, sıkıldım yemin ediyorum. Muleha.
Ya bir git ya adam.
Puh, Muleyna ağzına sıçayım onu.
Evet takımı Beşiktaş.
Ben görüyorum amına.
Muleka.
Göt gibi.
Arap bir adam.
Oğlum güçlerine.
Güç 5 milyon euro. Güç 74. Yaş 23. Mücadele 76. Hız 83 ve 1.80 boyu var. Evet böyleydi bu da. Geliyor. Neymiş?
Tam benim şöyle koy.
Portekizli bir oyuncumuz.
Bana koy. Bana doğru.
Luis Figo.
Hoppala.
Abi kartı biraz kaldırır mısın Umut? Yani böyle gözle görüyorlar.
Şöyle bir kart.
Yaşı bayağı
7 numaramız.
Ronaldo'nun abisi gibi bir şey. Bu ne ya?
Portekizli.
Aa, şeyi bayağı yüksekmiş bu arada.
Neyi? Oo, puanı.
Bin yazan. Evet, bunu koyabiliriz.
Hızlarını falan göstermedik.
Arkadaşlar çok uzun sürüyor video.
Dur hemen göstereyim.
Sonra hızlı hızlı bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu durdurup bakın.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam.
Evet. Arkadaşlar Mil.
Milik.
Tanıyanlar yoruma. Tanıyorum.
İtalyan oyuncu, Polonyalı.
Ay ne İtalyanı, Polonya.
Juventus'ta oynuyor.
Juventus. Takım. Sevmiş.
İtalyan bayrağı var dedim de şurada bak.
Ha İtalya evet. Tamam. Fenerli ayağa kalksın. Hemen ayağa, hemen ayağa, hemen ayağa. Evet. Tanıyanlar hemen yoruma. Bir tanıyorum yazsın.
Tanıyorum.
Oo, bunu tanıyorum.
Ranking.
Fenerbahçeli 1754 puanı.
Şöyle şeylerine bakabilirsiniz.
86 güç, 8 milyon euro. 91.
Norveçli bir oyuncumuz burada, geçelim.
Hayır, Norveçli oyuncu değil.
Ay Norveç ülkeli bir oyuncu. Norveçli bir oyuncu işte. Abi çok yere dayıyorsun Umut. Biraz havadan kaldırır mısın? Rahatsız oluyorlar. Vinicius Junior.
Bunu bilen bilmeyen artık ne bileyim.
Arkadaşlar herkes tanıyor bunu. Yani göstermeye gerekmiyor.
Dur, çok yakınlar bıraksan yere. Brezilyalı oyuncumuz 120 milyon euro falan.
Arkadaşlar Real Madrid'de
Uuu, puanına bak.
1900 2000'e çıkan olmadı daha henüz.
Bakalım çıkabilecek bilen olacak mı?
Yüzlük yok.
Evet arkadaşlar bunu geçtim.
Ya Deniz gelir misin?
Luka Modric.
Bilmeyen artık yoktu yani tabi.
Evet. Luka Modric. Karşımızda.
Lan bu, ben bunu 32 falan yaşında sanıyorum. 37'ymiş.
Evet. Ronaldo ile aynı yaşta şu anda.
Ana bu adamın boyu çok kısa değil mi?
Evet, kısa kısa Messi kadar bir şey.
Of.
Evet bunu geçiyoruz. Joao Pedro'yu sanırım göstermiştim. Geri geçiyorum.
Dur yine de bir daha göstereyim.
Olsun bak lan neyse getirir misin Umut? Hakimi Paris Saint Germain'den bir oyuncumuz.
PSG'li 6,5 milyon euro. Ay 65 milyon euro.
65 mi? Ne? İyiymiş. Yaşı da 24, genç ha. Boyu da 1.81. Ben daha uzun bekliyordum. Yani 1.90 falan vardır diye düşünüyordum.
Yok ya, Hakim o kadar da uzun değil.
Zlatan İbrahimovic geliyor. Milan'dan.
Şöyle İsveç.
Evet arkadaşlar deniz altta kuduruyor. Göstersene Umut.
İbrahimovic Milan'da oynayan.
Yalan atıyorsunuz.
Deniz.
Lan bir kudurma lan.
Arkadaşlar kanal hepimizin adı Gökkaya TV.
Değiştirdik, hepsi küçük. TV ayrı bir tık.
Evet. Hep TV de küçük bu arada arkadaşlar. Gökkaya TV. Hepsi küçük hepsi. Gökkaya TV.
Ana benim terlikler gitti.
Neyse çok önemli değil. Çok önemli değil. Ray James.
Bunu ben bilmiyordum ha.
Hangi bu şey neydi?
Chelsea oyuncumuz.
Neydi bayrağı? Birleşik Krallık.
İngiltere.
Birleşik Krallık.
Lan Birleşik Krallık değil.
İngiltere yazıyor burada.
Evet, bu abimiz de bayağı bir kaslı gözüküyor.
Evet, biraz göbek var adamda biraz.
Hayır, bacaklarına baksana.
Ukunku.
Şu bacaklarına baksana adamın.
Evet. Ukunku.
Şöyle Fransız oyuncumuz. 80 milyon euro. Hiç beklemiyordum ha. Genç bir video. Genç bir oyuncumuz.
Tamam, geçelim bunu bence.
Bence de yeter.
Tchouameni.
Tchouameni bilmiyorum.
Tchouameni. İşte Tchouameni fark etmiyor benim öyle.
Ya
Şöyle Fransız oyuncu gene.
kartların hepsini bence dizelim, koyalım.
Oğlum lan 2000'e hiç çıkmadılar.
Evet, bu da güzel geldi. Koyalım.
Arkadaşlar.
Sessiz olur musunuz?
Aa.
Madem videoda bir şey yapmıyorsun.
Manchester United'la bir oyuncumuz geliyor.
Bruno Fernandes.
Oy.
Arkadaşlar şunun ikisi adı aynı niyeyse. Niye böyle?
Dur.
Sırada bu vardı ama neyse.
Fernandez'in dur. Fernandez. Bu Fernandez.
Aynı neredeyse isimleri. Bu Bruno Fernandes, bu Enzo Fernandes.
Bu abimiz Portekiz'de. Şöyle. Manchester United.
Fernandes.
Chelsea'li abimiz Enzo Fernandez.
Neyse geçelim artık.
Tamam yeter. Ya bence kart tanıtma yeter olsun.
Az kaldı arkadaşlar.
Ay ya, az kaldı.
Ya ben başlayacağım abi çocuğun belasına. Sus artık.
Asensio geliyor.
Oo, ben bu adamı çok seviyorum ya.
Real Madrid'de bu da arkadaşlar. Biraz 89'luk biraz düşük bekledim.
Şöyle.
Bence bu 95, 90, 90 olurdu.
94 falan olurdu ya.
94 bence de olurdu. 91'e geçerdi bence. Neyse. Baktıysanız geçelim.
27 yaşında erken bir futbolcu.
Evet. Sıradaki oyuncumuz Umut Bozok'u göstermiştim galiba.
Evet.
Onu geç.
Zaniolo.
Zaniolo. Arkadaşlar çok iyi bir karttır.
Galatasaray 1969. En fazla şu anda bu.
Evet arkadaşlar, en yüksek neredeyse bu. Ya bundan daha yüksekleri varsa yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Gördüyseniz.
Tahmin ediyorsunuzdur.
Şöyle evet.
İsmi geçti.
İtalyan oyuncu.
Evet.
Çünkü tahmin ediyorsunuz.
Ve Fransız oyuncu.
Arkadaşlar Ronaldo.
Vieira. Şöyle.
Arkadaşlar emekli bir futbolcumuz.
Aa bu kötüymüş. 1760 puan.
Ama emekli ya bu adam.
Evet iyi. Bir göstersene. Yaşlarını falan göster. Tamam çek.
Yaş 46 falan filan.
Şöyle. Getir öbürküne.
Ve son bir kartımız. Cristiano Ronaldo. Bir alkış. Alkış.
Dur kapattım. Arkadaş.
3 tane Cristiano Ronaldo çıkarmayı başarmıştım.
Alkış. 3 tane tam tamına hepsi aynı.
<laughs> Neden
Niye böyle bu?
Ben aldım, bana ne?
Deniz?
Evet şöyle. 30 milyon.
Ya arkadaşlar videoyu durdurup bakarsınız.
Arkadaşlar kanka bir kamerayı kaldı bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar <laughs> ilk videomuzda Deniz şu bakın göster yokuşu.
<laughs>
Kamyonetle giderken çok pis düşmüş. <laughs>
10 like, 5 like tamam. Normalde 10 like demiştim ya. 5 like'ı düşürüyorum. Eğer toplam 5'i geçerse o video size ben de atlıyorum.
Arkadaşlar
<laughs> Nasıl ama?
Evet arkadaşlar bu videomuz kart açılımımız bitti. Kaç dakikada oldu Umut?
Şimdi bence evi gezelim onlardan sonra.
Kaçıncı dakikada?
16 daha.
Aynen lan daha süremiz var. Haydi.
Tamam hadi sizin için lan.
La terliğim nerede?
Durun. Bir kere hevesimi alayım şuradan kayayım.
Terliğim nerede? Bak altta da terliklerim var.
Uy. Abu agalima buskas.
Arkadaşlar like bekliyorduk ama like atmıyorsunuz. Niye atmıyorsunuz lan?
Deniz'in bisikletleri var şurada Yiğit'le.
Arkadaşlar tanıtacağız, tanıtacağız, tanıtacağız. Bir sonraki video. Gelin hadi gel Umut. Kameramanımız gel.
Geliyorum.
Geri çekme rica ediyorum. Bizi çek gel.
Dur. Arkadaşlar biz evin yanına ışınlanıp gidiyor. Allah!